Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir sıralı modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım, umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Zürafamı kumaşımın kendi rengiyle yaptım. Böyle ilk aşaması da kendi rengiyle yapacağım. Şimdi burada üç tane zürafa bırakacağız. Dördüncü zürafamın içine geri döneceğim. Arada üç tane zürafa boşluğu bırakacağım. Dördüncü zürafamı da yapıyorum. Geri alıyorum ipimi. Hemen bu geriye aldığım yere üç tane kiprik yapacağız aynı boyutta. Önce kipriklerimizin boyunu şöyle ayarını yapalım. üç tane kipriğimizi bu şekilde hazırladım. Şimdi üçüncü kipriğimin üzerine ipimi alıyorum. Aldığım yere üç tane tekrardan kiprik yapacağız. Aynı boyutta üç tane kipriğimi hazırladım. Şimdi iki tane zürafamızı şu şekilde atlayarak ipimi şu şekilde indim. Ayarını şöyle yapıp ondan sonra ipimi iyice çekeceğim. Tekrardan arada üç tane zürafa bırakacağız. Bu aradaki zürafayı arkadaşlar sizler zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre sayısını ayarlayabilirsiniz. Ben üç tane bıraktım. Sizler dilerseniz dört, beş veya iki kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Evet, modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek. Modelimin ilk aşamasını bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı da böyle olacak. Böyle çıtı pıtı herkesin yapabileceği tarzda yapımı kolay, çok da gösterişli sıralı bir model. Hemen ilk kipriğimin içine ipimi tutturuyorum. Buraya bir tane kiprik yapacağız. Şu boyutta. Hemen yandaki kipriğime geçiş yapıyorum. Böyle sıfır geçiş değil, şu şekilde zürafa şeklinde bir geçiş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük. üç tane de buraya kiprik yapacağız. Aynı boyutta. Tekrardan yandaki kipriğime geçiş yapıyorum. Yine sıfır geçiş değil. Şöyle arada ufacık bir zürafa şeklini alsın.
Hemen bir tane de koyu renginden yapalım. Tekrardan yandaki kipriğime geçiş yapıyorum. Bu şekilde. üç tane aynı boyutta kiprik çalışacağız buraya. Kipriklerimi ben tek düğümle yapıyorum arkadaşlar. Tek düğümle daha düzgün oluyor. Hemen yan tarafa geçiş yaptım yine. Şurayı da arkadaşlar şu şekilde düzeltebilirsiniz. Şöyle iğneyle yukarı doğru çekerseniz burası düzelir. Şöyle. Modelimin çiçekleri bu şekilde. Hemen sarı rengimle de şu kipriklerimizin üzerine pıtırcık yapacağız. Şöyle bir tane sıkı iğne.
Evet, modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgisiyle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin bu şekilde sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir sıralı modelim oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener. Siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Şöyle hemen duruşuna da bakalım. Bu şekilde. Arası sıkı derseniz arkadaşlar sizler zürafa sayısını dörde yükseltebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, şimdi bu güzel modelimin fiyat kısmına geçecek olursam, bu sıklıkta en az sekiz yüz T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da sekiz yüz altı yapabilir. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.